Evet sayın seyirciler, şimdi de tel örme çalışmasına geçtik. Bunun için gerekli olan kum boncukları gene ama bu sefer kalın kum boncukları. Çiçek teli. Çiçek teline ben gümüş olanla çalışacağım ama arzu ederseniz çeşitli renkleri var. Her renkte çalışabilirsiniz. Sizler için iki rengini ben getirdim. Kırmızı ve yeşil. Çok rahatlıkla temin edebileceğiniz Türkiye'den. Bunun dışında tel örme el aletimiz var. Ve onun bir tığı var. 5 taneli, 5 çivili bir el aleti bu. Çeşitli çivilerimiz var. Ve bunun dışında da kapatma klipsleriyle kapatma halkalarımız var. Çalışmamıza geçmeden önce telimize boncuklarımızı geçirmek durumundayız. Daha sonradan eklenme olasılığı yok çünkü. Bu yüzden buraya ben bir takım boncuklar koydum ve bunları karışık şekilde dizeceğim. Değişik renklerde tabii elimden geldiğince almaya çalışıyorum. Bakın şu şekilde değişik değişik. Evet, ben bir kısım boncuk dizdim karışık renklerde, karışık boylarda. Fakat sizin en az bir boyunluk bitirmeniz için en az 1 metre boyunda boncuk dizmenizde yarar var. Şimdi tel örme aletine nasıl geçiş yaptığımızı göstereceğim. İlk önce ortasından telimizi geçiriyoruz ve altından da şöyle büküyoruz elimizin içine alabilmek için. Daha sonra birer kere içten dışa doğru, içten dışa doğru çeviriyoruz telleri.
Şimdi bu çivilerin etrafında döndükten sonra ilk döndüğümüz çiviye atkı şeklinde teli şöyle atıyoruz. Ve altındaki ilmeği çivinin üstünden geçirip içine bastırıyoruz. Arkasından bir sonraki çiviye gene teli atkı şeklinde atıyoruz ve altındaki ilmeği alıp telin üzerinden atlatıyoruz içeriye doğru. Tekrar bir sonraki aşama diğer çivinin üzerine atkı gibi teli atıp altındaki ilmeği çivinin üzerinden geçiriyoruz. Bir sonraki işlem gene aynı. Yanındaki çivinin üzerine teli atkıyla geçirip altındaki ilmeği çivinin üzerinden geçiriyoruz. Bakın örülmeye başladı bile. En son çiviye de geldikten sonra gene atkısını atıp altındaki ilmeği çıkardık içine doğru. 5 taneyi de şu anda ilk sırasını örmüş bulunuyoruz. Bundan sonra bir sıra daha örelim. Ondan sonra da boncuklarımızı birer birer bir sıra alıp bir sıra almayıp öyle devam edelim. Şimdi ikinci gene alttaki ilmeği alıp üstünden geçirdik. Gene atkıyı attık. Alttaki ilmeği alıp üstünden geçirdik. Bunları çocukluğumuzda hep makaralara çivi takarak yapardık. Çoğu kişi bileceğine eminim. Artık bu takı çalışmalarında da kullanılıyor. Biraz daha da kolaylaştırıldı. Yani sektör haline geldiği için artık takı biraz daha kolaylaştırıldı çalışmak için. Bazen böyle sıkı oluyor teller. Evet. Üçüncü sırayı da ekledikten sonra artık boncuğumuzu alıyoruz. Boncuğumuzu iki çivinin arasında kullanıyoruz. Bakın ikinci boncuğumu da aldım. İki çivinin arasına atkıyı atarken kullandım. Tekrar bir boncuk daha alıyorum. Bu sefer gene mavi boncuk oldu.
Alttaki ilmeği alıp üstten atlattım. Bir sonra oranj var. Evet, gene iki çivinin arasına koydum ve atkıyı atıp alttaki ilmeği çıkarıyorum üste. Sarıyı iki çivinin arasına koydum. Atlattım. Şimdi bir sıra hiç boncuk almadan devam ediyorum. Tabii bu örümcek ağı gibi olan çalışmayı şurada ilk geçirdiğim tele şunu bastırarak ve şurada ilk geçirdiğim tele bastırarak aşağıya doğru ittiriyorum ki şuradan çıksın ve buradaki çalışma daha gevşek, daha rahat bir çalışma olsun. Evet. Evet sayın seyirciler, sizler için ben ördüm makinayla şu kadar aşağıdan şu kadar bir uzunluk çıktı. Şimdi tekrar devam ediyoruz çalışmamıza. Boncukları yaptık. Şimdi boncuksuz kısma geçtik birazcık. Alttan ilmeği aldım, üste getirdim. Atkıyı attım. Alttaki ilmeği çıkarıyorum. Üstten geçiriyorum. Alttaki ilmeği, evet, devam ediyoruz. Hep aynı işlem. Evet, bir sırayı daha yapıyorum. Son sırayı artık yapacağım ve çıkaracağım. Tel örme aletimizden. Evet, çıkartmak için şu kısımları gevşetmem gerekiyor. Fakat şimdi pek gevşek değil. İsterseniz bir sıra daha yapalım. Gevşek tutalım telleri. Çünkü aşağı alınmış, çekilmiş aşağıya, iyice gerilmiş durumda. Gergin olarak telleri bırakıp öyle çekelim. Bakalım tel, evet. Şimdi çıkarıyoruz.
Şurada bir ilmek çıktı sayın seyirciler. Onunla uğraşıyorum. Gördüğünüz gibi uçlarını çıkarıyorum. Şunu da çıkaracağım şimdi. Bunu da. O da çıktı. Sepet gibi. Hepsi çıktı. Tabi buradan artık kesmem gerekiyor. Yan keskiyle kestim. Ve uçlarını şöyle toplayıp topladım, uçlarını çekiyorum aşağıdan. Makinamızdan çıkarttık. Bakın görüldüğü gibi örme işlemi bitti. Şimdi uç kısımlarda çiviyi kullanarak bir toparlama yapacağız ve bunu kapsülle birlikte kapatıp göze hoş gözüken bir şekle sokacağız. Bunun için çivimiz gerekiyor. Çivimizi yuvarlak halka şekline getirip şöyle kapatmadan önce şuradan hani bunun çivilerinden çıkarttığımız ilmeklere çiviyi geçireceğiz. Evet, çiviyi büktük ve çiviyi şimdi hepsinin birleşme noktasından geçirdik. Bakın şu şekilde geçirdik. Çiviyi kapatıyorum. Çivinin ucu şurada. Bakın ucunu kapattım. Fakat bunlar yükseklik yapmasın diye bunları da biraz tabii bükmem gerekecek şimdi. Çivinin ucunu kesiyorum. Aynı zamanda şurayı da kesmem gerek. Ondan sonra kapsülüme geçiriyorum. Kapsülüme geçirdikten sonra çivimi bükerek ve geniş keserek yuvarlatacağım şimdi buradan tutup bakın.
Çıkmamasını sağlayacağım. Şöyle bir yuvarlak yaptım. Bundan sonra da halkamı kullanarak klipsimi taktım. Genel olarak şekil bu. Diğer kısma da aynı şekilde ucuna da klipsini takabilirsiniz. Burada benim daha önce bitirmiş olduğum ve daha küçük kum boncuklarıyla yaptığım bir çalışma var. Sonuçta böyle bir boyunluk elde edeceksiniz. Güle güle kullanın.